Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Döner yiyek mi? Ben çok acıktım. Video çekerken şu an fena bir açlık bastırdı. Ama neyse, konumuz o değil. Bugün konumuz ne hocam? Yama notları. Oyuna yama notları gelmiş. Bana da video içeriği çıktı. Yani şimdi iki gündür de video atmadığım için dedim ki ben bu videoyu atarım. Yani güzel olur benim için. İmajımız açısından vesaire de iyi gelir. Öncelikle bu yama notları yirmi altı Haziran itibariyle geçerli olacak. Yama ile beraber oyuna iki tane yeni kostüm gelecek. Bir tanesi zaten beklediğimiz Thor'un kostümü arkadaşlar. Bu efsanevi oluyor bu arada. Bir de Punisher'ın standart kıyafeti var. Ee, bence bu çok güzel olmuş bu arada. Sadece şöyle bir sıkıntı var ki inanılmaz geç kaldılar. Yani hani Daredevil Born Again adlı diziden alıntı yaparaktan eklemişler oyuna da. Yani dizinin üzerinden sanki birazcık zaman geçti gibi, dizi daha popülerken çıkartsalardı kostüm bence daha güzel olabilirdi. Yani birazcık geç kaldılar. Dediğim gibi bir tık geç kaldılar. Yapacak bir şey yok ama ona. Yeni teslim olma oylarını zaten ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Takım eğer altı kişi ise aktif bir şekilde beş tane oy aldığı zaman takım pes etmiş olacak. Ek olarak şöyle bir şey var. Yama notlarında bu doğrudan yazmıyor ama ayrıyeten kendileri paylaştılar. Eğer ki Nvidia bir ekran kartınız varsa arkadaşlar ve oyunda çökme problemleri yaşıyorsanız şu anda son gelen sürücü güncellemesini indirirseniz güncellemeden sonrasında ekran kartınızın oyun içerisinde çökmesinin olasılığını çok büyük ölçüde azaltacaklarını söylemişler. Bu uber süper mükemmel havalı Battle Pass'i almak istiyorsanız arkadaşlar sponsorumuz hesap nokta com nokta tr üzerinden uygun fiyatlarla lateslerinize ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden de siteye kayıt olursanız beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Şimdi videomuza devam edelim. Dostlar, kahraman hata düzeltmene gelecek olursak şöyle bir muhabbet varmış da bu çocuk ne, ne yapıyorsun lan? Manyak herif. Neyse. Kaptan Amerika'da takım olma yeteneğimiz var biliyorsunuz ki şu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Bunu kullandığımız zaman aynı anda ultiyi de kullanırsak arkadaşlar takım yeteneğimizi kullanamıyormuşuz. Böyle çok saçma salak bir hata varmış. Zaten oyunda böyle çok saçma salak şeyler oluyor. Eğer ki bir Magneto oyuncusu ultisini atacağı sırada oyununa bir lag girerse, bir problem olursa, yani bir gecikme olursa ultisi düşmanlar tarafından yok edildiğinde rastgele sıçramasına neden oluyormuş. mister Fantastic'in sağ tık yeteneği arkadaşlar uzak mesafelerden bazen rakipleri birbirine bu şekilde bağlamıyormuş. Bunu ortadan kaldırdıklarını söylüyorlar yine aynı şekilde. Şimdiki olay bir tık daha garip arkadaşlar. Iron Fist'in bu şekilde havadayken yumruklarını kullandığınız zaman gelip de eğer bir sincap kız size şu şekilde yeteneğini atarsa siz halen hareket etmeye devam ediyormuşsunuz Iron Fist olaraktan. Yakalanmanıza rağmen bakın. Bunu ortadan kaldırmışlar. Ne kadar garip bir hata değil mi yine? Şimdi Strange'in portalıyla alakalı şöyle bir muhabbet varmış arkadaşlar. Ben buradan geldim mesela, portalımı açacağım. Bunu da aşağıya atalım mesela. Bu arkadaş nerede?
Neredesin çocuğum? Neredesin lan? Gittin mi? Gitti herhalde. Herhalde yani, bilmiyorum. Gitmiştir ya. Her neyse arkadaşlar, demek istediğim şey şu: bu gitmemiş. Buralarda takılıyor geri zekalı şeye bak, kafası gitti. Portaldan rakip düştüğü zaman işte çevre tarafından yok edildiğinde, işte boşluğa vesaire gittiğinde Strange'e ulti puanı gelmiyormuş. Bunu düzeltmişler, artık bu şekilde kill aldığında Strange ulti puanı alacakmış deniyor, eğer ben yanlış anlamadıysam. E, dostlar bununla beraber de bizim yama notları bitiyor. Birazcık yine kısa bir video oldu, farkındayım. Ama yani gerçekten diyorum ya, oyunla alakam hiç yok ya, öyle böyle soğumadım. E şu yeni sezon gelsin ya da yeni sezonla alakalı haberler gelsin, daha enerjik bir şekilde videolar inşallah çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Başka video inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın diyelim.